Allah'ın selamı bereket üzerinize olsun güzel kardeşlerim. <clears throat> Konumuz bilindiği gibi bizim solucan gübresi. Ve bu solucan gübresinin döngüsü diyelim. Bir zamanlar e, bir videomun birinde bir şey konuşmuştum. Bu işi yaparken öyle bir ortam hazırlayalım ki, öyle bir ortam hazırlayalım ki e, daire biçiminde bir dairenin içinde alanı düşünün, farz edin. Bu dairenin içinde döngümüzü kendimiz sağlayalım. Böyle bir konuşma yaptım, yapmıştım. Bugün gibi hatırlıyorum o konuşmamı. Çektiğim videolardaki konuştuğum konuşmaların da birçoğunu bugün gibi hatırlıyorum. Hiçbir zaman boş konuşmadım. Elimden geldiği kadar, gücümün yettiği kadar sizlerle bu kanalda ayakta durmaya çalıştım. Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. Bazı zorluklar görsek de bu zorluklar bizim için ileriye adım atmamızda bize büyük cesaretler verdi. Biz yılmadık bu işten ve bana inanan birçok kardeşim, birçok kardeşimle bu yolumuzda devam ettik. Zamanında iki bin on yedi iki bin on sekiz senelerinde Türkiye genelinde ve dünya genelinde yatırımcı ortaklarımız bile vardı, işin gerçeği. Ve bu ortaklarımızın e, tabii para veren insanların amaçları para kazanmaktı doğal olaraktan. E, böyle bir kapı açılmıştı bize, biliyorsunuz. Biz bu döngüyü e, devam ettirmek istedik. Lakin bazı piyasadaki bu dolandırıcı gruplar, özellikle Çiftlik Bank gibi dolandırıcı gruplar, bizim insanlarımızın bize yatırım yapmasını e, bir tık geriledi. Ve birçoğu yatırımcı panikledi. Bizim başımıza da böyle şeyler gelir. E, anlaşma yaptığımız bazı yatırımcılar paralarını geri çektiler. Bazı yatırımcılar da şöyle bir şey var. Örnek vereyim, solucan aldı bizden. Onun karşılığında para ödemesi yaptı. Bunlar da idemediler. Yaptığımız anlaşmaları geri çevirip biz paramızı isteriz. Öyle bir grupla karşılaştık. O grup içinde bazılarına büyük tantanalar yaşadık. Bazı kardeşlerimiz de e, bu durum ortamındaki bazı kardeşlerimiz de susmayı tercih ettiler. E, yani solucan alıp da sonradan vazgeçip ben bu işten vazgeçtim paramı ver diyen birkaç kişi daha doğrusu.
Bunlar iyi niyetlerini kötüye kullanmadılar ve ben bunlara dedim ki zamanla göreceksiniz her şeyi. Siz aklınızdan geçen insan olarak beni görmeyin. Ben çok farklıyım. Bu insanlara söyledim. İsim vermeyeceğim açıkçası. Bu insanlar bir şeyleri beklediler açıkçası. Ve e, şahıslar kendilerinin e, yaşam tarzlarına göre hareket ettiler. Bazıları susmayı tercih ettiler. Anlaşmamızın kuralına uymayan vatandaşlar için söylüyorum. Anlaşmayı bozup da başka yöne çeken kardeşlerimiz için söylüyorum. Bunlar e, beklediler açıkçası. Bu zaman zarfında da bizim e, bazı mücadelelerimiz söz konusu olunca bazılarını itti gidemedik. Öyle ortamlarda yaşadık tabi haliyle. Dalgalı, e, fırtınalı bir e, dönüm de geçirdik. Ama benim bir şeye inancım vardı. Ben buradan konuşuyordum hep. Buradan kafayla konuşmuyordum. Ticari ruhla konuşmuyordum. Şuradan konuşuyordum. Ben bu insanlara diyordum ki benim yerim belli, yurdum belli. Sakın arkamdan bana sahtekar, üçkağıtçı lakabı kelimeleri sakın kullanmayın. Siz kaybedersiniz. Sürekli bunları da konuşuyordum. Allah'ımıza şükürler olsun bugünlere kadar geldik. Bizim şu anda iki bin yirmi iki yılında piyasa genelindeki e, yaşanan olayların hepimiz farkındayız. Ve e, kriz adı altı altında e, bir fırtınalar esiyor. İşin gerçeği. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi biri saymayalım. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasında piyasa gayet güzel idi. Ama benim işim çok kötüydü. Benim işim çok kötüydü. Ben o aralar çok e, zorluklar yaşadım ama ve lakin e, zorlukların üstesine gelecek bir yapıya sahiptim. Asla hiçbir şekilde e, davamızdan vazgeçmedik. Şu andaki e, kanalımda bütün videolarımı izleyen kardeşler beni özellikle çok güzel anlıyorlar. Her kelimemin altında bir mana yattığını gayet güzel biliyorlar. Ve e, hiç videomu izlemeden bu videoya e, denk gelen kardeşlerimiz e, bizim bu konuşmalardan bir şeyler anlayabilirler ama derinine giderekten anlama, anlayamayabilirler. Onun için videoları izlemelerini istiyorum o kardeşlerimizin de. Videolarımızı paylaşmalarını istiyorum, beğenmelerini istiyorum. Paylaşmalarını ve kaydetmelerini istiyorum videolarımı. O kanaldaki izlerken beğen butonuna bastığınızda sağ tarafta bir kaydet düğmesi var. Ona da e, kaydete basmanızı istiyorum ve de yorum yapmanızı istiyorum özellikle.
Bunu niye söylüyorum? Şu zamanlardaki ortamlarda bizim e, on altı bin dokuz yüz kırk abonemiz var bugün itibariyle. Bu bende görünen aboneler. Ben kesinlikle buna inanmıyorum. Bizim on altı binde belki de yüz bine yakın abonemiz var. Ama bir şekilde bu abonelerimiz de kayboldu. Abonelerimizin kendileri çıktığından değil. Bu şekilde bir şekilde aboneler kayboluyor. Ben bunu e, size açıklayamayacağım açıkçası. Yorum yapan kardeşlerimizde de yorumları gözükmüyor, bana gelmiyor. Onlar da açıklayamayacağım. Bilgisayardan anlayan kardeşlerimiz belki bilebilir. Geçenki videomda da benim oğlanın konuşmasında bir şey görmüşsünüz. Bir şeyler dol oluyor. Birkaç e, bizim videolara genel birkaç kardeşimizin de videolarında bu konuyla ilgili konuşmalar yaptılar. Onları da izledim. Birkaç kardeşimiz de benim ortamımdaki olan birkaç abone oldukları kanalları bana link attılar. Orada izledim. Orada bir konuşmalarında şahit oldum bazı şeylere. Her neyse. Her neyse. iki bin yirmi iki yılı genel olaraktan görünüşe olaraktan baktığımızda her şey zam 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 zam. Korkunç bir miktarlar. Bazı fiyatlar tamamen uçmuş bir şekilde. Biz bu hayat döngüsünde nasıl e, ayakta kalabiliyoruz? E, zincirleme bir reaksiyon yaşıyoruz şu anda. E, geçen sene, evvelki sene iki T L'ye piyasada satılan gübreler sekiz dokuz lira, on liraya kadar çıktı, on beş liraya kadar. Solucan gübresinin ton fiyatları var biliyorsunuz. E, şu anda hala üç liraya dört liraya da solucan gübresi verenler var. Tabii şöyle bir şey var. E, onu da söylemek istiyorum. Yüksek müsaadenizle. Bir kardeşimizle şu anda da çalışma yapıyoruz. E, bitkiler üzerinde e, bitkinin neye ihtiyacı olduğuna, bitkiye vitaminlerinin, vitaminleri bizim özellikle solucan gübresinde veya da toprak yapısında vitaminleri bitkilerin hangi aralıklarla kimin yardımıyla bitkinin emdiğiyle ilgili bir çalışmalarımız var açıkçası. Bu abimiz İstanbul'dan buraya geldi. Manisa'da da büyük arazileri var abimizin. Ee, geldi, sabah geldi, akşam geri gitmek zorunda kaldı. Çok yoğun bir insan olduğu için. Onunla bir çalışmaya başladık. Bu kardeşimiz benden buradan katı solucan gübresi götürdü gitti. Bizim e, ilk başladığımız sıralarda on çeşit malzeme kattığımız gübrelerden değil, şimdiki iki üç çeşit malzeme karıştırdığımız gübreden aldı gitti.
O zamanlar iki bin on yedi yılında yaptığımız gübrenin maliyeti şimdiki e, piyasa koşullarında adı geçen fiyatlar neticesinde bizim o maliyet üç dört katı. Neredeyse on beş yirmi lira kilosu. Tabii onu bizim çiftçilerin e, karşılayamayacağını bildiğimiz için biz de bu maliyet artışlarından dolayı bazı şeyleri eksiltmek zorunda kaldık. Ama ve lakin şöyle bir konu var. Ee, kaç tane firmadan solucan gübresi alıp numunelik aldığını bilmiyorum ama dört beş tane büyük firmadan solucan gübresi alıp bizim gübreyle beraber analize, birçok da para ödedi kardeşimiz, kendi cebinden ödedi. Analize gönderdi. İstediği solucan gübresinin içinde istediği o madde çok az da olsa bizde çıktı, diğerlerinde hiç yok. Bakın çok az da olsa bizde çıktığını söyledi ama diğerlerinde hiç olmadığını söyledi. Ve analiz sonuçlarında benim yaptığım gübre, elimden geçen bu elimden geçen gübre en üst seviyede çıktı. Yeni Dünya Organik Solucan Gübre Limited şirketinin gübresi. Tabi kardeşimiz dedi ki bana, Avrupa standartlarında hakiki solucan gübresinin yanından bile geçmedi hiçbirinizin gübresi. Benimki de içinde. Ben de dedim ki abimiz, abi ben istesem o gübreyi yaparım. Maliyetini kaldırabilecek gücün var mı dedim. O da bana dedi ki sen çıkar onu dedi. Benim istediğim olsun dedi. Bedeli neyse ödemeye hazırım. Bilinçli bir çiftçi kardeşimiz. Tabii bunun üzerine büyük bir çalışmaya başladık şimdi. Ve çalışmalarımız Allah'ın izniyle çok güzel e, yerlere varacak. İnanılmaz derecede de aşırı derecede yoğunum. Bunun üzerine giriyorum. Bir kelime üzere derinlere daldım. Bir kelime. Bir kelime. İleriki zamanlarda bunun gerçekçilik payını ortaya çıkardığımda o kelimenin ne olduğunu da söyleyeceğim size. Şimdi konuşursam ezbere konuşurum. Hata yapmak istemiyorum daha doğrusu. Bugüne kadar çektiğim videonun hiçbirinde hata yapmadım açıkçası. Bunları derin bir şekilde çalışmalar yapıyorum güzel kardeşlerim. Bu konuyu da araya kattım. Şunu da söyleyeyim. Bizim konunun başlangıcını söyleyeyim. Bizim Yeni Dünya Organik Solucan Gübre dünyada bir marka oldu. Marka. Ve şu andaki irtibat kurduğum çiftçiler e, yeni nesil, yeni nesil çiftçilerle aşırı derecede kontak kurmaya başladım. Çünkü yeni nesil çiftçiler çok aşırı derecede araştırma yapmaya başladı. Şu kelimemi mazur görün, e, yanlış bir şey düşünmeyin. Eski çiftçilerimiz Babalarımız, abilerimiz, atalarından görüp de uygulamayı devam ettiren eski çiftçilerimiz. Sizin o zamanındaki yaptığınız çiftçilik, tarım şimdi yok. Onun için sizden gelen yeni yetme kuşağa fırsat verin. Açıkçası onların sözlerini dinleyin. Gelecek tarım teknoloji üzerine kurulu. Sizin o eski adetleriniz, bakın özür dileyerek söyledim, bunda bir kötülük anlam taşımayın. Sizin o yeni eski adetlerinizle şimdiki günümüzdeki teknoloji tarımıyla hiçbir alakası yok. Şimdiki kardeşlerimiz toprağın altındaki yapıyı daha araştırıyorlar. Tohumun şeklini, şemalını, hangi tohumun hangi toprakta, hangi bölgede daha iyi yetişeceği ile ilgili büyük bir çaba sarf etmekteler. Birçok kardeşimizden de şunu duydum. Nuh abi, babam, dedem yılların çiftçisi, benim sözümü dinlemiyor. Büyüklerim, sevgili büyüklerim, bu insanlara fırsat verin açıkçası. Ben sizinle bu yola gidemem. Bu yeni yet- yet- yetişen insanlarla ben yola gidebilirim. Sizler eski kardeşlerim, eski çiftçi kardeşlerim, siz benim kafa yapımı çözemezsiniz, anlayamazsınız. Ve de benim kafa yapımla sizin dünyanız çok farklı olduğu için benim sözlerim size buradan girer, buradan çıkar. Bunu unutmayın. Yeni kardeşlerimize fırsatlar verin. Ve yeni kardeşlerimize güvenin. Bu insanlar, bu insanlar sizden daha güzel tarım yapacak güzel kardeşlerim. Ve şunu da söyleyeyim. Bizim işimiz, bizim işimiz farklı bir yerlere gidiyor. Bir daire döngüsü bahsettim ya. Şimdi bizim işimizde ek olarak bir işe daha başlayacağım. Allah izin verirse yedinci ayın ee, başlarında gerçekleştireceğim. Küçükbaş hayvancılığa giriyoruz. Tabii ben kendi başıma, benim param var mı? Benim param yok şu anda, daha hala yok. Çünkü büyük bir döngü altından döndük. Ee, çok zorlu günler geçirdik. Öyle bir güç bende yok. Ama bize inanan, bana inan, şahsıma, kişiliğime inanan bazı kardeşlerimiz benimle kontak kurmaya başladılar. Onlarda maddi güç var, bende bura var sadece. Ve onlar dediler ki bana, bizim paraları kullan, hayallerini gerçekleştir. Bizi de boş bırakma. Tabii ki onlar para verirken ben onlara kazanç sağlayacağım. Böyle bir döngüye girdik güzel kardeşlerim açıkçası. İnşallah muvaffak oluruz. Allah'ın izniyle olacağız.
Bugüne kadar altı yıldır boyunca ayakta, boyunca ayakta kalan Nuh kardeşiniz bütün hızıyla çalışmaya devam ediyor. Bazı e, YouTube'da veya da WhatsApp'ta yazışmalarımızın karakterleri değişmeye başladı. Onu da söyleyeyim. Onun sebebini de söyleyeceğim. Vaktim yok. Benden bilgi alıp paylaşım yapan kardeşlerimiz sizlere artık WhatsApp üzerinden bilgi vermemin önüne bir şey geçti. Katıl butonuna gireceksiniz. Özel abonelerim grubuna gireceksiniz. Çünkü o özel abonelerim grubunda insanlar var. Bana ücret ödeyen, akıl için bana ücret ödeyen kardeşlerimiz var. Onların ellerinden ücreti ben alırkana size bilgi verme şansım yok. Açıkçası. Bilgi istiyorsanız videolardaki bilgilerden istifade edebilirsiniz. Ama ve lakin benden ücretsiz bu saatten sonra bilgi almayacaksınız. Açıkçası söyleyeyim. Çünkü onların hakkına tecavüz ediyorum. Onların hakkına giriyorum. Onlar aylık oraya ödeme yapıyorlar. Katıl butonunda bir on beş T L var, bir yüz elli T L var. Onlar değiştireceğim tabii fiyatları. O katıl butonundaki özel abonelerim aylık yüz elli T L ücret ödüyorlar. Açıkçası söyleyeyim. O adamlar ceplerinden ödüyorlar o parayı. Onlar benden bilgi istediklerinde en alasından bilgi veriyorum. Lütfen onu da söyleyeyim. Benden bilgi alırkana eksik bilgi alırsınız. Katıl butonuma girip YouTube kanalımda rozetinizle yorum yaparsanız ben oradaki aktifliğinizi görürsem sizinle bilgi paylaşımında bulunurum. Ben bunu zamanında söyledim size. Bir gün gelecek her şey kilitlenecek diye bir laf konuştum. Çünkü o kadar çok soru soruyorsunuz ki benim zamanım ölüyor. Ben bunun karşılığında bir bedel almak zorundayım. Ayakta kalabilmem için ve size daha güzel hizmet edebilmem için bir bedel ödemeniz lazım. Şimdilik Allah'a emanet olun. Allah'ın selam bereketi üzerinize olsun. Birkaç tane bilgi kattım işin içine ama beni anlamışsınızdır.